Köln'de önemli bir etkinlik gerçekleştiriliyor. Belki de arkamda görüyorsunuz Kürt sanatçıları, TEV-ÇAND'a bağlı Kürt sanatçılar bugün Almanya'nın Köln kentinde önemli bir sivil itaatsizlik eylemi gerçekleştiriliyor. Bu sivil itaatsizlik eylemi de Abdullah Öcalan üzerindeki tecridin kaldırılmasına yönelik. Evet, TEV-ÇAND'a bağlı birçok sanatçı kaldırdı. Özellikle bu eyalette kalan, bu bölgede kalan sanatçıların büyük çoğunluğu şu anda kendi enstrümanlarıyla, kendi sazlarıyla, sözleriyle bu eylemi gerçekleştiriyorlar. Konuşmalar yapılıyor tabii ki, halaylar çekiliyor, yine türküler söyleniyor. Tecridin kaldırılmasına yönelik hem Alman kamuoyunun dikkatini çekmek için hem de dünya kamuoyunun dikkatini çekmek için. Biliyorsunuz Öcalan üzerindeki tecridin kaldırılmasına yönelik etkinlikler aralıksız bir şekilde son bir yıldır devam ediyor ve bunun finali de aslında şu anda eylemin gerçekleştiği Köln kentinde ayın 16'sında da büyük bir miting ve yürüyüş yapılacak. Bu Avrupa çapında gerçekleştirilecek bu yürüyüş ve miting. Tertip Komitesi'yle de bir görüşme yaptım biraz önce. Onlar da hazırlıkların artık bittiğini, bütün teknik hazırlıkların da bittiğini, izinlerin alındığını ve ayın 16'sında bütün Kürdistanların Öcalan üzerindeki tecridi kınamak amacıyla ve aynı zamanda kamuoyunun dikkatini çekmek amacıyla Almanya'nın Köln kentinde buluşacaklar. Ben şimdi sizleri isterseniz bugün TEV-ÇAND'ın organize ettiği ve halen de halaylarla devam eden bu etkinlik, eylemin görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Çepikê we ji bo Serok Apo.
Serok Apo bû, Rêber Apo bû. Wî ew felsefa dest pê kir. Wî hêşt hêdî hunermendê Kurd rabe jî bêje ez hunermend im. Ez xwedî helwest im. Ez ji bo gelê xwe dixebitim. Ez ji bo gelê xwe hunerê çêdikim. Ez dixwazim bibim hunermendê gelê xwe, yê civaka xwe, hunera xwe yê netewî çêbikim. Yê ku ev feraset afirand Rêber Apo bû.
Dewranê feleke çi bazar e lo, çi bext e û çi dewran e. Dilgirtiye İmraliye me ez evînaro digerim, aşitiye digerim.
Keça ağayı din û bihayî, keça ağayî din û bihayî, te sozeka bû min ma tu kumayî, te sozeka bû min ma. Şabaşeke mezin ji bona serokê netewî li hepsa Îmraniya rêberê gelê me bijî bijî Serok Apo. Welatê me daim da me hemiyana emrek me derbas kir li welatê.